Zamanın kumları arasında dünyanın dört bir yanından gelen gözlerin hayranlıkla baktığı, insan eliyle yapılmış en esrarengiz yapılardan birine yolculuk yapmaya hazır mısınız? Mısır'ın büyülü topraklarında firavunların ruhlarını göklere taşıyan gösterişli ve gizemli piramitler yükselir. Bu antik harikalar binlerce yıl öncesinin bilgeliğini, gücünü ve ihtişamını günümüze taşıyor. Giza platosunda Nil'in bereketli vadisinden yükselen bu devasa anıtlar sadece tarih değil, aynı zamanda efsaneler, mitler ve çözülmemiş sırlarla dolu. Piramitlerin her bir taşı üzerinde binlerce yılın izlerini taşıyor ve her bir köşesi sayısız hikayeye tanıklık etmiştir. Piramitlerin nasıl ve neden inşa edildiği, hangi tekniklerin kullanıldığı ve bu muazzam yapıların arkasındaki gerçek amacın ne olduğu gibi sorular yüzyıllardır bilim insanlarını, arkeologları ve meraklıları meşgul etmiş. Ancak tam anlamıyla cevaplanamamıştır. Bugün burası turistlerle dolu. Antik çağdaki piramitleri örten cilalı levha tabakası depremler ve yağmacılar yüzünden kaybolmuş ve Mısır'ın başkenti Kahire piramitlerin çevresinde gelişmiş. Fakat her şeye rağmen inşa edildikleri günkü kadar etkileyici durmaya devam ediyorlar. Çölün ortasında öylesine yaşlı ve büyük, ayakta durması imkansız gibi görünen son derece yüksek üç dağ. Hem de binlerce yıldır o kadar gizemliler ki. Dünyada piramitler kadar çok soru sorduran çok az yapı vardır. Nasıl inşa edildiler, neye hizmet ediyorlardı? Araştırmacıların büyük çoğunluğu bu sorulara piramitleri inceleyerek cevap vermeye çalıştı. Diğer taraftan bin dokuz yüz seksen üçte Robert Bauval adlı Belçikalı bir yazar kendini gökyüzünü incelemeye adadı ve bir şey fark etti. Giza piramitleri gökyüzümüzün en görünür takım yıldızlarından biri olan Orion kuşağının yıldızlarından üçünün pozisyonunu hatırlatır bir şekilde yerleştirilmişlerdir. Bununla birlikte Bauval, piramitlerin yakınından geçen Nil Nehri'nin Samanyolu'nu nasıl temsil edebileceğini, kafası insan, Leo, bedeni aslan olan Sphinx'in de diğer bir yıldız grubunu, Leo yıldız takımını sembolize edebileceğini öne sürdü. Yani Giza Ovası gerçekten de inanılmaz derecede dev bir haritaya benziyordu. Normal bir haritaya değil, bir uzay haritasına. Peki ama bu uzay haritası ne içindi? Ya da daha da önemlisi kim içindi? Piramitler ve Orion arasındaki bağlantı keşfedilir keşfedilmez türlü türlü teoriler ortaya atıldı. Kimisi Atlantis'ten bahsediyordu. Hani şu teknoloji ve medeniyet açısından aşırı gelişmiş bir uygarlığın yaşadığı ve sonunda bir günde denizin dibine gömülen adadan.
Bu teoriye göre hayatta kalmayı başaran Atlantisliler Mısır'a gelmiş ve piramitlerin inşasına yardım etmişlerdi. Konuyla alakalı zaten detaylı bir video yapmıştım, onu da kanaldan bulabilirsiniz. Diğer bir düşünce ise yıldızlardan gelen kadim astronotlar hakkındaydı. Bazı doğaüstü gizem araştırmacılarına göre binlerce yıl önce atalarımızı bu astronotlar ziyaret etmiş olmalılardı. Piramitler uzaylılarla iletişim kurmak için yapılmış olabilirler mi? Bir çeşit dev bir anons gibi. İlk olarak söylediğim Orion kuşağı teorisindeki problem bunun tamamen doğru olmamasıydı. Öncelikle piramitler Orion'la hizalanmış gibi görünmesine rağmen tepe taklaktı. Takım yıldızında en küçük ve daha uzakta olan yıldız bu üçlünün sağında kalıyordu. Diğer taraftan Giza'da ise en küçük piramit soldaydı. Bowell bu teoriyi kitabında göstermek için piramitlerin ters çevrilmiş bir resmini ekledi. Onu da ekleyeceğim. İkincisi ise piramitler gerçekten de hizalanmışlardı. Ama ortadan değil, köşeden. Yani eğer piramitlere Kahire şehrinden bakıyorsak farklı boyutlarda oldukları için kötü toplanmış gibi görünüyor. En küçük olanı diğerlerinden ayrıymış hissi oluşturuyordu. Fakat Mısırlı bir firavun karadan değil, Nil Nehri'nden gemiyle gelirdi. Yani piramitlere Nil Nehri'nden bakılınca mükemmel bir düzende yerleştirilmişlerdi. Bu, Mısırlılar geniş bir yıldız ve astronomi bilgisine sahip değillerdi demek değildir. Örneğin Mısır'ın güneyinde Abu Simbel adında bir dağın kayalarında oyulmuş muazzam bir tapınak bulunmakta. Orada yılda iki kez sonbahar ve ilkbahar başlangıcıyla aynı zamanda güneş ışığı ana kapıdan giriyor. Tüm mabedi geçiyor ve tapınaktaki son odada bulunan üç heykelin yüzünü aydınlatıyordu. Fakat çöllerin ve karanlığın tanrısı Set'in yüzünü gölgede bırakıyordu. Bu gerçekten muazzam bir detay. Giza piramitlerini yapanların gökyüzünden ilham alınarak yaptıkları tam olarak göz ardı edilemez. Fakat oldukça açık görünüyor ki piramitler uzay haritaları olarak hizmet etmesi için yapılmadılar. Bu yapının özelliği başka bir şeyi açıklıyordu. Bu piramitler hepimizin bildiği gibi üç Mısır firavununun mezarıydı. Keops, oğlu Kefren ve Keops'un torunu Mikerinos ya da Menkaure. Firavunlar sadece Mısır'ın kural koyucuları değil, aynı zamanda tanrıları olarak görülüyorlardı. Yani mezarları ne kadar sıra dışı olursa o kadar iyiydi. Peki ama nasıl inşa edildiler? Bugünün teknolojisi olmaksızın bu dev anıtlar nasıl inşa edilebildi? Tabii ki piramitler yoktan var olmadı. İlk firavunlar basit taş ve kiremit platform görünümlü mastabalara gömülüyordu. Yavaş yavaş bu mastabalara daha küçük katlar eklenmeye başlandı ve bu piramitler sadece bir kata sahipti. Aslında bir piramit inşa etmek için sadece üç şeye ihtiyaç vardı. Çok fazla insan, çok fazla taş ve çok fazla sabır.
İnsanlar bu işin kolay kısmıydı. Filmlerde genellikle yüzlerce fakir kölenin bir yandan kırbaçlanırken bir yandan piramitleri inşa ettiği yansıtılır. Ama şurası kesin ki piramitlerin yaratıcıları uzman ve çok kıymetli işçilerdi. Aslında Firavun Keops'un bulunduğu mezardaki odanın üzerinde Keops'un dostları yazılı bir duvar yazısı var. Keops'un bu arkadaşları piramitlerin inşasında yardım ettiklerini hatırlatmak için taşlara işaret bırakmış işçilerdi. Aslında herhangi bir Mısırlı için firavunların mezarında çalışmak büyük bir onurdu. Taşlarla ilgili olarak Gize Ovası'nın yakınlarında bugün hala piramitlerin inşası için gerekli binlerce granit blokların çıkarıldığı yerde dev bir taş ocağı bulunmakta. Bu kadar dev ağırlıkların nasıl taşındıklarını anlamak için Cehuti Hotep denilen ikinci Amenemhat, ikinci Senusret ve üçüncü Senusret'in hükümdarlıkları döneminde aristokratlık yapan kişinin mezarında bulunan hierogliflere bakmamız gerekiyor. Bu resimlerde kalabalık bir işçi grubunun tahta bir kızak üzerine yerleştirilmiş dev bir heykeli çektikleri görünüyor. Çöl kumu üzerine kızakların mükemmel bir şekilde sürülmesiyle devam ediyor. Aslına bakılırsa şu anda gördüğünüz resimde gerçekten kolay görünüyor, değil mi? Açık olmasına rağmen kolay olması çok dahiyane bir sistem olmadığı anlamına gelmiyor. Bir zamanlar işçiler piramitleri inşa etmek için gerekli taşları taş ocağından taşımışlardı. Kesinlikle nasıl yapıldığını en küçük detayına kadar spekülasyon ya da olasılıklar olmadan öğrenmek için bir zaman makinesine ihtiyacımız var. Ama arkeologlar bu konuda yeterince parlak bir fikre sahipler. Rampalar. Keops'un oğlu Kefre'nin piramidinin içinde yapının temelinden tepesine kadar uzanan spiral bir tünel keşfedilmişti. Bu taşlar kesinlikle eski iç rampadan kalmış olmalıydı. Bu şekilde taşları sadece geniş rampalarla atmak ve yerine yerleştirmek kalıyordu. Mısırlılar yeterince insan ve taşa sahip olunca geriye tek bir şey kalıyordu. Daha önce söylediğim gibi yeterince sabır. Çünkü Keops'un dev piramidini inşa etmek için yirmi yıl gerektiği hesaplanmıştı. Ama buna bence kesinlikle değdi. Sonuç yirmi yıllık çile, dört bin beş yüz yıllık ihtişam. Mısır piramitleri ile alakalı bahsettiklerim şu anlık bu kadar. Eğer konuyla alakalı aklınıza gelen bir şey varsa ya da bana önermek istediğiniz bir konu varsa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atabilir ya da içeriklerden hoşlandıysanız da kanala abone olabilirsiniz.